Bir nebze olsun açtık bir şeyleri. Yani şöyle söylemek istiyorum. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Aslında bizim sektörümüzün en büyük kanayan yarası niteliksiz uzman sayısının artması. Bu önceden de vardı ama şu anda sektörde pik yapmış durumda. Neden bunu söylüyorum biliyor musun? Son zamanlarda gelen müşterilerin danışmanlık almak isteyen firmanın yetkilileri genelde bizlere ön yargılı yaklaşıyor. Baktığım zaman gerçekten nitelikli bir uzman, bu sektörde yıllarını vermiş bir uzman zaten sistematik olarak neler yapılabileceğini biliyor. Fakat müşteriler, danışanlarımız bu konuda yeterli bilgiye sahip olmadığı için daha sonra hizmet aldığı nitelikli uzmandan da aynı şeylerle karşılaşacağını düşünerek şüpheli yaklaşıyor. Ben Özgür Altun. on beş yıldır dijital pazarlama sektöründeyim. Açık söylemek gerekirse niteliksiz uzman ve bilinçsiz müşteri ile ilgili birçok çalışmalar yaptım. Bununla ilgili de yapmaya devam ediyorum. Artık birebir olarak sektördeki arkadaşlarımdan destek istiyorum. Geçen gün bir paylaşım yaptım. Bizim sektördeki en büyük eksiklerimizden birisi sektör için birbirimize destek olmamamız. Bakın benim için söylemiyorum. Benim ya da bir başka uzman için söylemiyorum. Herhangi bir kişi olabilir. Özgür değil, X bir kişi olabilir. Ama bu paylaşımlara, bu bildirimlere, bu notlara lütfen bir tepki verelim. Çünkü sektörümüz gerçekten çok fazla niteliksiz insanla dolmaya başladı. Ben şunu söylüyorum. Bizim sektörümüzde çok değerli insanlar da var. Herkes bu şekilde demiyorum. Ya da bir başkası en iyi, bir başkası en kötü ayrımı yapmıyorum. Fakat bana bir uzman bu şekilde geri bildirimler de geldiği zaman uzmanla ilgili açık konuşmak gerekirse üzülüyorum. Çünkü dokuz kişiyle çalıştım, altı ay bununla çalıştım, üç ay bununla çalıştım deyip bana gelip benle de iki üç ay çalışıp şüphelerim var diyen danışanları görüyorum. Sektörde e-ticaret yapanlar, hizmet verenler bu şekilde birçok mağduriyet yaşıyor. Benim amacım şu. Kesinlikle birisi iyi ya da birisi kötü demek istemiyorum. Herkesin emeğine saygım var. Fakat niteliksiz anlamda herkesin ben S E O'cuyum demesi özellikle maalesef beni gerçekten gönülden yaralıyor. Müşteriyle görüşüyorum. Geçen gün beni arıyor. Sitesiyle ilgili problemi var. Ben anlatıyorum, ben de biliyorum bunu diyor. Ben anlatıyorum, ben de biliyorum. Abi bunu biliyoruz ama bunun tekniğini biliyor muyuz? Bunun kök nedenini biliyor muyuz? Evet duyuyoruz. Hepimiz bir şeyler duyuyoruz. Tıp terimleriyle ilgili her gün bir şeyler duyuyoruz. İnternet sitesine baktığımız zaman tıpla ilgili birçok bilgi görüyoruz. Fakat biz bunu alıp kendimize uyguluyor muyuz? Hayır. Doktora gidiyoruz. Diyoruz ki benim bu rahatsızlığım var. Peki dijital pazarlamada niye bu böyle değil?
Yani burada her görüştüğüm insan ben bu konuyu biliyorum. S E O'yu on beş yıldır ben de takip ediyorum. Abi takip edebiliriz. Problem yok. Zaten bu bakış açısı olduğundan dolayı nitelikli insan ortaya çıkamıyor. Gerçekten çok iyi çalışmalar yapan arkadaşlarım var. Bunların emekleri görünmüyor. Görüşüyorum. Sektörden bir arkadaşımın ismi veriliyor. sekiz ay çalıştım. Abi ne yaptın sekiz ayda? Hiç backlink yatırımı yaptın mı? Kaliteli nitelikli bağlantı araştırdın mı? İçerik yazdırdın mı yüksek kaliteli ya da sen içeriklerine videolar çektin mi? İnfografik yaptın mı? Yok. Ama S E O'cu bunları bana söyleyecekti, yapmayacaktı. Abi S E O'cu bunları zaten biliyor. Problem şurada başlıyor. S E O'cu size bir bilgi söylüyor. Siz diyorsunuz ki biz bunu biliyoruz, uygulamıyoruz. Ya da siz bunu daha önce yanlış deneyimlediniz, ben bunu biliyorum diyorsunuz. Arkadaşlar, sizlerden ricam şu. Gelin bu sektörde hem nitelikli uzmanlara değer verelim, onları yükseltelim, yüceltelim, elimizin üstünde tutalım. Hem de müşterilerimizi nitelikli hale getirelim. Buradaki amacım şu. En son yapmış olduğum görüşmelerde herkes ben S E O'yu biliyorum diyor. Neden bana siteni o zaman analiz eder misin diyorsun? Arkadaşlar S E O sadece title'ı, meta description'ı değiştirmekle olmuyor. Ya da S E O'nun bir parçasını ele alıp sadece bunu değiştirmekle olmuyor. Burada gerçekten deneyimli bir uzmanın müdahale etmesi gerekiyor. Bir başka konuyu paylaşayım sizinle son zamanlarda olan. Şimdi arkadaşlar biz danışmanlık hizmeti veren firmalar, kişiler, uzmanlar belirli saat dilimiyle çalışıyoruz. Örnek veriyorum, bir arkadaşım otuz saat çalışır, bir arkadaşım on beş saat çalışır. Fakat müşteriler bizlere verdikleri ücretten sonra sanki bütün ay bu proje üzerinde yoğunlaşacağımızı düşünüyor. Tabii ki yoğunlaşıyoruz, tabii ki bırakmıyoruz. Ama biz zamanı satarken en kıymetli şeyi de satıyoruz. Deneyimimizi paylaşıyoruz sizinle. Müşterilerimizle deneyim paylaşıyoruz. Kiminin deneyimi o kadar yeterli, o kadar yerindedir ki otuz saatte birinin yapacağı işi belki bir buçuk saatte yapacak. O kadar çok konu var ki S E O ve dijital pazarlamayla ilgili düzeltmemiz gereken. O kadar çok anlatmamız gereken konu var ki. Sadece neye üzülüyorum biliyor musunuz? Sadece bir paylaşımın altına sektörde on beş yıldır kanayan yarayı gören birisi olarak destek istedim. Sadece beş kişi yorum yaptı arkadaşlar.
beş kişi beğeni attı, başka yok. Arkadaşlar, ben sizlerin beğenisiyle ya da benim sizi beğenmemle yazdığınız bir paylaşıyı kimse çok büyük bir şey elde etmeyecek. Ama belki sizin beğeninizle bir insanlar görecek. Belki sizin paylaşımınızla bu insanlar okuyacak, bilinçlenecek. Arkadaşlar, çok değerli insanlar sektörümüzden ayrılıyor. Bunu bence düşünelim. Ayrılanlar arasında yarın öbür gün bizler de olabiliriz. Teşekkürler.